Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz. Bu sefer arka taraftan girdim. Normalde ön kısımdan atlıyordum hep, izleyen bilir. Bakalım nasıl olacak. Önümde çatışmalar başladı bile. Pompalıdan başka bir şey bulamadım. Yapacak bir şey yok. Oynayacağım o arkadaşa. Solumda. Yok, karşıda. Dostum yani yakından affetmez işte, pompalının avantajı bu. Yaklaştırmadan beni alman lazımdı. Şimdi önümde de birilerinin olması lazım. Atlarken görmüştüm. Çık şuraya. Gördüm seni. Ya burada zaten hani ekran yaptığı belliydi. Şimdi onun cebine çok güzel bir bomba atıyorum. Bunu tepe tepe kullan kardeşim. İnşallah hala oradasındır. Bu kadar. Hani cebine attık bombayı. Kolaydı. Ama işte iki kill abi. Sıkıntı o. Kalabalık olacağını düşünüyordum ya. Çok da yakın geçti uçak. Gatka evlerinden yine bir ümidim var. Bakalım. Şuraları çalıştırmamız lazım. Bu arkadaş açmış bu kısmı. İlk önce şu botu bir vurayım. Ondan sonra Gatka binalarına oynayabiliriz. Ses de kesildi zaten büyük ihtimalle. Bir takım falan kalmıştır diye düşünüyorum. Bakalım, anlayacağız birazdan. Şu anlık kimseyi göremiyorum. Ses var. Hemen önümdeki binada şunun çatısına çıkarsam çok rahat alabileceğimi düşünüyorum. Birini gördüm. Ama zaten bir kişiymiş yani. Ya çok büyük umutlarla geliyorum. Bir takım temizleriz falan diye ama işte hayaller hayatlar. Bir yukarı kısma bakalım. Abi direkt yakın alacağım. Hiç uzak fight'a gerek yok. Zaten killim çok az. Kalan kişi sayısı da gitgide azalıyor. Hani dört kill olacak iş değil. Bakalım yakından nasıl olacak. Bu kısım temiz. Ama yanımdaki o drop kılıklı şeyi almışlar. Biri var altımda. Geliyor. Kankim yani çok kontrolsüz çıktım be. Büyük ihtimalle benim sesimi falan duymadı. Bilmiyor beni. O yüzden o kadar rahattı. Altımda da birileri var. Klasik Toki'de de birileri var. Şu anlık Toki tehdit değil ya. Altındakileri vurmam lazım.
Gördüm. Göster kafanı. Çok güzel. Bu tepeye bakıyordu. Orada araç falan da durmuş da şu anlık bir hareketlilik yok. Bunlar nereye kayboldu? Büyük ihtimalle pusuyorlar. Bak deminden beri seslerini almıyorum. Acaba nereye pusuyorlar? Aracımıza binelim. Adam aramaya devam edelim arkadaşlar. O şey Toki'nin tepesine çıkacağım. Orada birilerinin olması lazım. Tamam, mantıklı. Burada olmaları gerçekten mantıklı. İçeride hiç ses yoktu yani. Sen çok açıksın bir kere. Kafan görünüyor. Bombaya uçurmam yok mu? Çok erken attım. Onu <laughs> yemeyeceksin ama hasar almıştır bence. İyi temizledik. İyi temizlemesine de biraz vakit kaybettik. Yapacak bir şey yok. Yani elimizden bu kadarı geliyor. Tepeye de oynamam lazım bir. Bakacağız. Çok hızlı eksiliyorlar ya. Kocaman alanın içerisinde nasıl görüyorlar birbirlerini? Gerçekten anlam veremiyorum. Biz olsak bir saatte bulamayız. Adamlar şey yapıyor yani, baksanız ya. on üç kişi kaldı. Buradakileri de temizlemişler herhalde. Kimse yok diyecektim ki birini gördüm. Tamam. Çok da fazla fantastik vuruş denemeye gerek yok. Çok yedim be. Tamam. Hemen bir lootuna bakayım. Çok fazla vakit kaybetmeden. Haritaya bakarsanız birileri atlıyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle arkama falan atlamış olabilirler. Bir saniye. Adam bulamıyoruz diye yakınıyorduk ki onlar bizi buldu. Şimdi şöyle bir. Diğeri de göstersen direkt takım arkadaşını tutmak yerine alacağım da yok yani. İki işaret çıktı değil mi? Bu son büyük ihtimalle. Göstermesi lazım. Şu an çok açığım zaten, o da gösteriyor. Sıkıntı yok. Allah'tan böyle kapalı oynamıyor. Benim gövdesinden ziyade kafasına vurmam lazım ki fazla oyalanmayayım. Çok açıktan gösteriyorum hani adam da şey yapsın diye. Göstersin diye. Ölme ihtimalim çok yüksek. Sabit sıkmıyor zaten. O da hareketli sıkıyor. Çok mantıklı oynuyor.
Ona bir şekilde oynayacağız ya. Neden öyle bir hareket yaptın? Yine yedin. O bombayı yanlış zamanda çekiyorsun kardeşim benim. Yani çoktan çekmiş olman lazımdı senin onu. Neyse. Ne var sende? Yani çatıştığıma değdi mi? Değdi. İki kill aldık buradan. Kötü değil. Arasam bulamazdım yani o killleri. Oyun yine teklemeye başladı. Pochinki dolu olabilir. Bir kilise tarafını dolanayım. Duruma göre içeriye bakarız. Drop da var önümde. Drop'a da gidebilirim. Bir saniye. Tamamdır. Kardeşim sakin sakin sakin. Oo, öldürdün beni ya. Rushlar mı bilmiyorum. Gördüm zaten. O beni kalkanın arkasında bilsin. Aynen bak. Açıktan rushlarsa diyeceğim, beni biliyor. Tamam. Buraya geçtiğimi görmüş. Çok güzel bir bomba. Kaçarı yok ya, ona ölür diyeceğim. <laughs> Adamın bombasına biz ölüyorduk. Ulan Musti, ulan Musti. Bizim kilimizi aldın ya. Neyse. Biz de Musti ile kapışırız diyeceğim. Bunlar galiba iki kişi. Deminkini bombayla alamadık ama bu arkadaşı alabiliriz. Bu da sağına. Şu an ne var ne yok attım yani. Şu da molotof. Kaçarı yok ya. Hepsi gider ona. Biri de bayıldı. Şu an iki baygın banko var. Üçüncüleri de neredeyse almaya geliyorum. Kafanı gördüm. Tamam. Zaten çok da fazla canı yokmuş. Molotof'u yemiş bile olabilir. Üç kişiyi burada güzel vurduk. Kaldı iki kişi. Benim çantadaki şu gereksiz skopları da atmam lazım. Görüşümde şu anlık kimse yok. Şu karşımdaki taşlar bir tık sıkıntı olabilir. Ama önümden de tırsıyorum yani. Droplar düşsün illaki gösterecek derken bu arkadaşı gördüm. Çok yedim be. A V M ile değdirseydim şu an bayılmıştı. Diğeri nerede? Öyle bir sıkıntı da var. Ama tek de olabilir. Yani belli olmaz. Biz yine iki kişiymiş gibi oynayalım.
Kendi olduğum kısmın bir güvenliğini alırsam. Bu bir kişi ya. Şu anda bayağı açığım yani ateş etsin diye. Yok. Allah razı olsun. Bir daha göstermez diyecektim ki. Haydi şimdi M G üçü alayım. At şunları. Sana açıktan oynuyorum artık. Elimdeki silaha güveniyorum. Göster artık kendini. Çok güzel. Bomba biraz işi bozuyordu. Neyse ki vurmayı başardık. Canımı bir basayım. Aracımız uzak ya. Alanı nereye verecek? Solumda araç durmuş. Adam da orada. Neyse ki çok fazla aramadık. Güzel bir yer. Tabi alanın içinde bir yer. Kardeşim çok güzel sıkıyorsun, tamam mı? Öncelikle seni bir tebrik ediyorum. Beraber şöyle bir bakışalım istersen ve bu bakışma son bakışmamız olsun. Güzel oyun. on yedi kill. Ya atlar atlamaz aslında iki kill ile çıktık. Bir altı yedi kill olsa çok daha iyi bir oyun çıkabilirdi. Yine de kötü değildi bence. on yedi kill, iki bin iki yüzlük bir hasar. Beni buraya kadar izleyen, videoya like atıp kanala abone olan herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.